Selamlar herkese. Bugün karayolu taşımacılığı konusuna odaklanıyoruz ve bu alandaki çok kritik bir unsura, yani güzergah planlamasına bakacağız. Lojistik operasyonların adeta bel kemiği diyebiliriz bu sürece. Yani sadece bir harita üzerinde yol çizmekten çok daha fazlası var işin içinde. Bu dinamikleri biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Amacımız da aslında bu karmaşık planlamanın neden bu kadar hayati olduğunu ve pratikte nasıl yapıldığını sizler için daha net hale getirmek. O zaman hemen konuya girelim. Karayolu güzergah planlaması neden bu kadar önemli? Yani sonuçta amaç bir yükü A noktasından B noktasına ulaştırmak gibi görünüyor ama anlıyorum ki denklem bundan çok daha karmaşık.
Tam da öyle, kesinlikle. İlk bakışta basit gibi durabilir ama en verimli rotayı belirlemek gerçekten çok katmanlı bir problem. Sadece mesafeyi düşünmüyoruz tabii. Aynı zamanda yakıt tüketimi var, yol durumu var ki bu anlık olarak değişebiliyor biliyorsunuz. Trafik yoğunluğu var.
Hı hı.
Köprü ve otoyol gibi geçiş ücretleri, yasal düzenlemeler, örneğin belirli saatlerde şehir merkezlerine giriş yasakları olabilir, ağırlık sınırlamaları olabilir.
Evet, doğru.
Hatta aracın tipi, taşıdığı yükün hassasiyeti bile hesaba katılmak zorunda. Bir de tabii sürücünün yasal çalışma saatleri de var. Bu da denklemin önemli bir parçası.
Anladım.
Daha büyük resme baktığımızda ise, yani olayı biraz daha geniş çerçevede ele alırsak, bu planlama sadece tek bir kamyonun yolculuğunu optimize etmekle kalmıyor. Aslında tüm tedarik zincirinin verimliliğini doğrudan etkiliyor. Başarılı bir planlama yapıldığında teslimat süreleri kısalıyor, taşıma maliyetleri düşüyor.
E tabii stok yönetimi de kolaylaşıyor o zaman.
Aynen öyle. Stok yönetimini kolaylaştırıyor ve nihayetinde müşteri memnuniyetini arttırıyor. Yani bu operasyonel bir detay gibi görünse de aslında stratejik bir karar mekanizması. Mesela hani tam zamanlı üretim yapan bir fabrika düşünün. Orada milimetrik planlanmış teslimatlar hayati önem taşıyor.
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası galiba. Peki bu kadar çok değişken varken pratikte bu planlama nasıl hayata geçiriliyor? Anlaşılan o ki sadece tecrübeli bir planlamacının haritaya bakması günümüzde pek yeterli olmuyor.
Kesinlikle yeterli değil. Ama insan faktörü hala çok önemli. Onu da unutmamak lazım. Teknoloji burada ciddi anlamda devreye giriyor. Gelişmiş rota optimizasyon yazılımları kullanılıyor artık. Bunlar sadece GPS verisiyle en kısa yolu bulmakla kalmıyor, bahsettiğimiz tüm o değişkenleri, yani maliyetler, zaman kısıtlamaları, trafik tahminleri, araç özellikleri.
Hatta karbon emisyonu falan gibi faktörler de mi dahil?
Evet, bazen karbon emisyonu gibi faktörleri bile analiz eden karmaşık algoritmalar içeriyorlar. Bu algoritmalar genelde sezgisel yöntemler veya makine öğrenmesi kullanarak çalışıyor. Yani statik değil, dinamik olarak en iyi rotayı sürekli hesaplıyor ve güncelliyorlar.
Anlık trafik verileri, hava durumu bilgileri gibi canlı data akışları da sisteme entegre ediliyor tabii.
Teknolojinin rolü anlaşılan çok büyük. Peki ya insan faktörü? Yani deneyim nerede devreye giriyor bu noktada? Algoritmalar her şeyi çözemiyor mu?
Algoritmalar çok güçlü, evet. Ama her senaryoyu öngöremezler. İşte tam burada deneyimli planlamanın sezgisi ve o problem çözme yeteneği kritikleşiyor. Mesela düşünün, sistemde henüz görünmeyen ani bir kaza oldu diyelim veya yerel bir etkinlik nedeniyle bir yol kapandı.
Hı hı.
Deneyimli bir planlamacı alternatifleri çok daha hızlı değerlendirebilir, sürücüyle hemen iletişim kurup anlık çözümler üretebilir.
Anladım.
Ya da diyelim ki algoritmanın önerdiği teorik olarak en hızlı rota, belki o bölgedeki yol çalışmaları veya teslimat noktasının fiziksel koşulları yüzünden pratik olmayabilir. Planlamacı işte bu tür yerel bilgileri, sahadan gelen geri bildirimleri değerlendirerek son kararı verir. Bazen algoritma size iki rota sunar, biri belki biraz daha hızlı ama çok daha maliyetli, diğeri ise yakıt açısından çok daha verimli. İşte burada iş hedeflerine göre doğru kararı vermek yine insana düşüyor.
Anlıyorum. Yani en ideali teknolojinin sunduğu o veri analizi gücüyle insanın deneyimini, öngörüsünü ve tabii karar verme yeteneğini birleştiren bir yapı kurmak. Teknoloji seçenekleri sunuyor, insan son onayı veriyor ve beklenmedik durumları yönetiyor gibi.
Aynen öyle. Bu sinerji hem verimliliği hem de esnekliği en üst düzeye çıkarıyor. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için tabii bu dengeyi kurmak, yani yatırım maliyetiyle elde edilecek fayda arasındaki optimum noktayı bulmak da ayrı bir planlama konusu. Bir de dinamik yeniden rotalama yetenekleri giderek daha fazla önem kazanıyor. Yani yola çıkıldıktan sonra bile değişen koşullara göre rotanın anlık olarak güncellenebilmesi meselesi.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan çıkarmamız gereken ana fikir ne olabilir? Anlıyoruz ki karayolu güzergah planlaması, lojistik ve tedarik zinciri yönetiminin aslında görünenden çok karmaşık, dinamik ve stratejik öneme sahip bir parçası.
Kesinlikle. Verimlilik için, maliyet kontrolü için, güvenlik ve zamanında teslimat için vazgeçilmez bir süreç bu. Ve bu alandaki gelişmeler de durmuyor. Üzerinde düşünmeye değer bir soru da şu aslında. Gelecekte otonom kamyonlar ve daha da gelişmiş yapay zeka sistemleri acaba bu denklemi nasıl değiştirecek?
Evet, ilginç bir soru.
Belki de rotalar, anlık enerji fiyatlarına, aracın bakım ihtiyacına, hatta hava durumunun da ötesinde iklim değişikliği etkilerine göre saniyeler içinde hiç insan müdahalesi olmadan optimize edilecek. İnsan planlamacının rolü tamamen ortadan kalkar mı? Yoksa bu karmaşık sistemleri yöneten ve daha çok etik kararları veren bir stratejiste mi dönüşür?
Bu herhalde önümüzdeki yıllarda cevabını göreceğimiz bir soru.
Bu kesinlikle üzerinde kafa yorulması gereken çok önemli bir gelecek perspektifi. Bir başka konuda tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.